Arkadaşlar merhabalar. Bugün Yavuz'u ben gösteriyorum şimdi. Yavuz'la
Labubu yatağı yaptım şimdi ben.
Ben de yapıyorum. Sen niye pamuğunu çıkardın?
Çok az çıkardım.
Pamuğunu
Onun pamuğunu çıkarmadım ben bunu.
Bana tutsana bana.
Böyle görüyor musun şu an?
Böyle tut, böyle beni tut beni.
Şimdi arkadaşlar lavaboda kamera varmış.
Evet.
Şimdi
Biz onu denedik. Öyle bir video yaptık.
Bir dakika, şu an bir şey görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şu an bir şey göremiyorum gibi. Ama abi bu belli olmaz yani. Mesela bakın arkadaşlar gözüm.
Ben de senin yaptığın gibi yapacağım yatağı.
Bak sen kendi lavabona yatak yap. Aşağı ben de yapıyorum.
Ben de.
Allah belanı. Tamam, şimdi ben iğne lazım. Yani iğne değil de bir şey lazım.
Labubum nerede? Arkadaşlar labubum nerede benim? Bana tutsana.
Nasıl lazım? Buradan bir şeyler lazım. Nereden? Kalem iki tane az olur. Bir tane.
Ba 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 la ba ba.
El sal ya, biraz da beni çek. Şuraya koyalım. Hepimizi çeksin.
Benim labubumun yatağı hazır olmaya başladı bile. Bunun yatağı hazır olmaya başladı.
Arkadaşlar bakın lavabo yatağı. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Kamerayı buraya koyacağım. Arkadaşlar beni görmüyorsunuz biliyorum. En sen benim kağıdımı mı çaldın ya?
Arkadaşlar ne oluyor ya? Arkadaşlar kamerayı bozdum. Kamerayı bozmuş.
Ha?
Kameranın yatağını yapmaya çalışıyorum yani.
Bak şu hareket 1 milyon.
Ya benimle bu da gözünde.
Yatağı yaptım. Şey yapıyorum.
Kamera var mı diye bakın.
Katil değilsin değil mi? Bu. Evet. Bak güzel yatak yaptım ben. Enes bak benim bir çek. Ama bir şey lazım oğlum.
Acayip yakından. Kesinlikle kamera var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz şu an?
Yani bunun içinde şu an kamera görünüyor.
Çok yakın.
Görünüyor benimkinde biraz. Bunu bir şey görünüyor benim içeride.
Oha. Şöyle bakın.
Hı.
Bakın şöyle.
O içinde bir insan gördüm. Çabuk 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 yap.
İnsan oğlum.
Git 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 git. Aa,
Ben valla benim lavabomda şu anda.
Yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Aha. Aha. Ben lavaboma yastığını yaptım.
Ben de yastığını çoktan yaptım.
Enes, Enes.
Sonunda. Güzel, beni tutsana, beni tut. Beni tutsana.
Dur bir dur. Dur benimkinde yorgan.
Kamerayı buraya koyayım.
Yorgan.
Ah, kamerayı yerleştirdim. Lan yerleştirdim kamerayı. Yapma zamanı geldi.
Lan lavaboya bak bir dakika bir çek. Kamera nerede?
Orada beni görüyorlar.
Nerede? Arkadaşlar bakın. Yatağıma bakın yatağıma.
Şimdi artık koydum. Koymayayım arkadaşlar.
Arkadaşlar yatağıma bakın bakın altında yastık bile var, bir de örtü var. Yani üşütme ağzına vurur. Hani bak lavaboma yatak yaptım. Yastık da yaptım ve bak örtü de yaptım.
Oy arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar benimkinin de bakın yatağa. Yatağa bakın.
Bir dakika. Lavaboya göre ayarlıyorum.
Bakın arkadaşlar. Sen de hazır. Şimdi uyumaya gönderiyoruz. Göndereceğiz. Hop geç.
Yok lan daha uyumayacak.
Neden geçmedi? Arkadaşlar. Labuma yatak yaptığıma göre hop uyumaya arkadaşlar labumuzu uyuttuk. Bakın şöyle yuttuk. Şimdi biz de uyumaya geçelim.
Enes benim lavabom nerede?
Ben uyandım.
Evet benim lavabom nerede?
Labun uyanmış mı? Bakın arkadaşlar.
Yok.
Yok, uyanmamış.
Uyan.
Şimdi uyan labubu. Uyandı uyandı oyunda. Uyandı. Ben de onun yatağını düzelttim. Şimdi Yavuz'u gösteriyorum. Bir şeyler alıyor.
Uyumadı sabah kadar.
Ama sen duysan da uyu. Yorganı açalım.
Anne niye onlar atıyor? Lavabonun yaptı.
Çıkarmayın bundan. Pamuk niye çıkarıyorsunuz lan?
Şöyle şimdi. Ah. Anne sansür koyacağız. Seni göre Oraya.
Hayır ama.
Anne seni görebilirler mi? Sansür koyacağız.
Tamam koymayın.
Niye koymuyor? Hayır. Anne sansür diyoruz.
Videomuz sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.